FutboloJim'den herkese selamlar. Ben Jack arkadaşlar. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk videosuyla karşınızdayım. yedi tane maçım var otuz Ağustos Cumartesi gününden. Şimdi ben size birazcık bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. otuz Ağustos'a kadar neden video çekmedim? Yani ilk iki haftayı izleyip takımları bir tık ölçmem gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü yazın çok fazla aktif olamadık. Yazın aktif olamamızın tek sebebi de e, yeni bir yapılanmaya gittik arkadaşlar. Yeni bir kanal ismi, e, yeni bir konsept, yeni bir e, oluşum diyebiliriz bunu açıkçası. Şu şekilde olacak. Artık sadece bir iddaa, sadece bir bahis kanalı olmak yerine arkadaşlar daha çok e, herkesin izleyebileceği, işte belgeselse belgesel, işte futbol yorumuysa futbol yorumu, canlı yayınsa canlı yayın, bahisse bahis, oyunsa oyun. Yani bu konseptlerin hepsini toplayıp tek bir kanalda birleştirmeyi amaçlıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Ben oynatma listeleriyle beraber hem futbol menajer içerikleri, içerikleri çekeceğim. Bu nasıl olacak? İşte sizlerle beraber yaptığımız John Murray kariyerleri, e, sizin istediğiniz transferlerle yaptığımız transferlerle sezonu nasıl bitirebiliriz? Söylediğiniz takımların e, building performanslarına bakacağız. Söylediğiniz oyuncuların, istediğiniz oyuncu, yorumlarda yazılan oyuncuların veya anket sonucu oluşturan takımlarla bir kariyer planlayacağız. Ve bunların da komple videosunu izleyeceksiniz kanalda. Ekstra olarak e, futbol tarihinde, basketbol tarihinde işte genel olarak dikkat çeken önemli şeylerin belgeselleri olsun. Bunları da sayfada görebileceksiniz. Ayrıca Instagram sayfamızda tekrardan Reels bahisleri, bahis Reels'ları devam edecek. Ondan yana bir sıkıntı yok. Oraya yine günün idealleri, günün kombineleri atılacak. Telegram kanalımız zaten aktif. Ee, şu anda orayı da şu şekilde düzelteceğiz. İşte kanal içinde kanal, süper kanal olarak oluşturacağız arkadaşlar. Ee, haber kanalı ayrı olacak, misli kanalı ayrı olacak, e, kupon kanalı ayrı olacak, canlı kanalı çok ayrı olacak. Bunların hepsini yapacağız. E, X platformunda zaten yani Twitter'da e, varız. Twitter'dan da bizi takip etmenizi öneriyorum. Ta- Twitter'da da arkadaşlar daha çok tablolar, ikiden bir denemeleri, e, Excel oran analizleri, ne bileyim öğretiler, yani oran kodlu şikeli maç bulabilirsek bunların öğretilerini yapabileceğimiz ve bununla beraber daha çok Türk takımlarıyla beraber oluşacak güncel haberleri görebileceğiniz bir X platformu oluşturuyorum arkadaşlar. Yani şu an planımız bu yönde. Umarım başarılı oluruz. Burada başarılı olmamızın en büyük yardımcısı, destekçisi de sizler olacaksınız. Yani sizin attığınız her beğeni, her yorum, her fikir önerisi, e, her ya Jack işte bunu böyle değil de şunu şöyle yaparsan daha iyi olur mantığına ben her zaman açığım arkadaşlar. Bunu gelip benimle paylaşabilirsiniz. Bunları gelip konuşabilirsiniz benimle. Zaten herkese açık Telegram kanalımız var. Oraya geldiğiniz zaman orada muhakkak benimle çok rahat iletişime geçebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Görüş, öneri, soru her türlü şeye açığım yani.
E, YouTube'da ilk videoyu bahis videosu olarak atmaya karar verdim. Çünkü bülten güzeldi. Hazır dedim, ortamda oluştu. Ben videoyu atayım. Ben burada bir yapılacak şeyleri, e, gelecekte sizin neler beklediğini anlatayım. E, çünkü yarın bir gün burada bir Futbol Menajer videosu göreceksiniz. Ondan sonra bir belgesel videosu göreceksiniz. Ne bileyim, ondan sonra bir e, maç analizi yaptığımız bir video göreceksiniz. Belki bir canlı yayın izleyeceksiniz. Ondan kaynaklı çok afallamamanız için gördüğünüz zaman ben önceden arkadaşlar size bir e, ön bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bunu da bir bahis videosuyla birleştirmek istedim açıkçası. E, güzel olduğunu düşünüyorum. Yani fikrimiz, düşüncemiz şu aşamada çok güzel ilerliyor. Ya umarım sürekli olur. Umarım iyi olur. Çünkü sektörde gerçekten uzun yıllardır olan insanız. E, bahislerimiz olsun, işte anlattığımız bahis mantıkları olsun, genel olarak iyi işliyor. İyi paralar kazandırdık. Özellikle yüksek misli seviyesinde bir ayda on sekiz bin on dokuz bin karları gördük. E, beş bir skorlar, işte üç sıfır skorlar, skor bazında yaptığımız çalışmalar da çok iyi. Çünkü ekibimiz genel olarak zaten iyi. Ve ekibimiz sürekli çalışıyor. E bunları ben size hem videolarda hem gruplarda hem Instagram'da, Telegram'da, e, Twitter'da vermek istiyorum. Bu yüzden sizden isteğim sadece benim size attığım linklerde bize gelip destek olmanız. Bunlarla beraber biz çok daha üstüne koya koya ilerleriz arkadaşlar. Lafı çok fazla uzattırmak istemiyorum. Güzel bir maçla bülteni açıyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonun ilk videosu hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. İlk maçımız Bundesliga'dan Hoffenheim'la Frankfurt mücadelesi. Şimdi ben iki takımın da arkadaşlar geçen haftaki maçlarını izledim. E, Frankfurt zaten çok güzel oynayarak kazandı. Yani çok dinamik bir takım Frankfurt. Hoffenheim'da Bayer Leverkusen'e gerçekten top oynatmadı neredeyse. Oyuna çok iyi hazırlanmışlar. E, sezonun öncesini çok iyi geçirmişler. Gerçekten hak ederek kazanılmış bir üç puandı. Ben şimdi bu maçta çok açık ve net konuşacağım. Çok bol aksiyon bekliyorum. Bol atak bekliyorum. Burada iki buçuk üst tercihi e, iddaa nokta com'dan oynadığımız için artık ben offside platformunu kullanıyorum arkadaşlar. Size daha rahat oranları gösterebilmek için. E, Nesine de girdiğiniz zaman bu oranlar daha düşük olacaktır muhtemelen. iddaa nokta com yasal siteler arasında e, en çok oranı veren, Avrupa sitelerine en yakın oranı veren sitedir. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. Artık para yatırma özellikleri de geldi. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Benim burada ideal iki tane tercihim var arkadaşlar. İlk tercihim iki buçuk üst tercihi. bir otuz yedi gibi ideal bir orandır. İdeal kuponunu atarsın. Yanına da şöyle bir elli bir tane garanti maç bulursun. Tertemiz gelecek bir kupondur benim gözümde. Hani ben bu maçın bir sıfırda bir birde kalmasını çok beklemiyorum açıkçası. Bu maç kopacak gidecek. Skor beklentim zaten iki iki. Burada iki takımın da birbirine atakla, golle, pozisyonla karşılık cevap vermesini bekliyorum açıkçası. Yüksek orandan da şu şekilde yapabilirsiniz. üç buçuk üstüne de okeyim arkadaşlar. Ben üç buçuk üstte değerlendirilebilir. Ama benim tercihim burada ana tercihim E, Hoffenheim evet ilk maçını çok güzel oynadı. Oynamasına hiçbir sıkıntı yok. Ama ben bir tık daha Frankfurt tarafındayım. Kaliteden yana olmaktan fayda vardır arkadaşlar. bir altmış altı orandan deplasman bir buçuk üst benim bu cumartesi günü için ilk maçımın ideal tercihidir. Değerlenecek herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Evet, diğer mücadelem Werder Bremen ile Leverkusen mücadelesi. Şimdi iki takım da Bundesliga'ya birazcık kötü başladı. Werder Bremen zaten iyi oynamadığı bir maçta mağlup oldu. E, Leverkusen tarafı da Xabi Alonso gittikten sonra gerçekten ben bu kadar ezilerek maç kaybettiğini gördüm. E burada ne alabiliriz? Ben burada yine kaliteden bir tık öne gideceğim. Çünkü Leverkusen arka arkaya iki maç kaybettiğini düşünmüyorum ben. Werder Bremen burada cevap verebilir. Baskı kurabilir. İşte e, Leverkusen'in üstüne gidebilir. Ama ne kadar giderse de gitsin ben Leverkusen'in daha kaliteli, e, daha soğukkanlı bir takım olarak o baskı alanından çıkabileceğini ve maçta en az iki gol bulabileceğini düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üst benim ideal tercihimdir arkadaşlar. bir elli dokuz gibi güzel bir oranı var. Ana kuponlarda kullanılabilir mi? Ana kuponumda kullanmam ama alternatif kuponumda mutlaka değerlendiririm. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Evet, bir diğer mücadelem Manchester United'la Burnley mücadelesi. Evet, Burnley tekrardan bu sezon geldi aramıza Premier Lig'e. E, Manchester United tarafında şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. E, son on yılda gerçekten Manchester United zaten kötü. Ama bu sene özellikle bu senenin başlangıcı on senenin en kötü başlangıcı benim gözümde. Arsenal mücadelesi ilk maç muazzam bir mücadele. Gelmeyen gol oldu. Dedik hadi olur böyle şeyler. Çünkü gerçekten çok iyi oynadılar. Ama e, dün özellikle kaybettikleri kupa maçında yani değeri üç nokta sekiz milyon pound olan takıma penaltılarda elenen bir Manchester United vardı. Onana denilen kaleci dört nokta altı rating aldı arkadaşlar. Yani bu şöyle anlatabilirim ben size konuyu. Eriksen kalp krizi geçirdiği maçta altı nokta üç ratingle tamamlamıştı. Onana bundan daha kötü bir performans sergiledi. Yani gerçekten Manchester United'ın durumu birazcık kötü. Amorim Hoca Sporting Lisbon'da gerçekten muazzam bir hocaydı. Yani muazzam bir sistem vardı. Ee, United'da bu sistem bir tutmadı. E, şu an Manchester United tarihinde de en az galibiyet e, başına puan alan hoca. Yani maç başına sıfır nokta doksan bir puan alabilmiş Amorim. E, tehlikeli maç. Yani tarafa gitmek çok mantıklı değil. bir yirmi beş gibi bir oran açmışlar ama e, bir tık yanıltabilir burada. Kazanabilir ki Burnley çok fazla karşılık verebilecek bir takım değil. Ama ben ne olursa olsun arkadaşlar burada iki tarafa da güvenmek istiyorum. iki buçuk üst tercihi benim için tek ideal tercihtir. Ortaya üç tane gol alıyorum. Kimden gelirse gelsin bol gollü bir karşılaşma izleriz diye düşünüyorum ben. Değerlenecek herkese bol şanslar diliyorum.
Evet, bir diğer maçımız Alaves'le Atletico Madrid mücadelesi. Ee, bir orada da bir sıkıntı var. Madrid sezonu istediği gibi başlayamadı. Önce bir Espanyol mağlubiyeti, ondan sonra gelen bir beraberlik. Ee, çok istenilen bir başlangıcı yapamadı. Şimdi Atletico Madrid'de de şöyle bir durum var. Yeni bir yapılanmaya girdi takım. Yeni e, sistem deniyorlar. İşte Simeone bir şeyler denemeye çalışıyor. Başarılı olur ya da olamaz bilmiyorum. Ama ben Atletico Madrid'in üç maç arka arkaya puan kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. Benim burada tek bir ideal tercihim var. Bu bir sıfır da olabilir, dört sıfır da olabilir. Yani çok o yüzden gol tarafına güvenemedim. Ben direktman maç sonucu iki değerlendirdim arkadaşlar. Ben doksan dakikanın sonunda Atletico Madrid'in buradan üç puanla ayrılacağını düşünüyorum. Ne kadar deplasmanda da olsa. Güzel de bir oran açılmış bir altmış beş gibi. Değerlendirecek herkese bol kazançlar dilerim. Evet, diğer mücadelemiz Leeds United'la Newcastle United. Evet, şimdi bir de şöyle bir durum var bu maçla ilgili. Newcastle mükemmel oynadığı maçta Liverpool'a son doksan artı on bir demine mağlup oldu. Yani iki sıfır geriye düştü. on kişi kaldı. Tonali sakatlandı. Ee, her şey çok kötü ilerliyordu. Bir anda bir attılar. Ondan sonra iki attılar. Dedik ya yani dönüyor. Yani maç buradan dönüyordu. doksan artı onda e, Liverpool'un genç oyuncusu geldi. Newcastle'ı yıktı. Leeds United'da zaten kötü bir Arsenal mücadelesi yaşamıştı ligin ilk maçında. Ben iki takımın da açık savunma oynadığını biliyorum. Yani iki takım da gerçekten açık savunma oynayan ve gol fırsatı yakalayabilen takımlar arkadaşlar. Leeds United kontra atak oynayacaktır muhtemelen ama Newcastle zaten kendi başına bile burada üste götürebilecek bir takım. iki buçuk üst tercih arkadaşlar benim için tek ideal tercihtir burada. bir altmış altı gibi bir oran açılmış. Ana kuponlarda kullanılabilir. Ben Newcastle'ın burada en az üç sıfırla kazanmasını bekliyorum ki hani iki bir de olabilir. Liste bir sürpriz yapabilir gol atarak. Ama atamasa bile ben Newcastle'ın tek başına üç gol atabileceğini düşünüyorum açıkçası. iki buçuk üst tercihi benim için tek ideal tercihtir. Değerlenecek herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Evet, bir diğer mücadelemiz Galatasaray'la Çaykur Rize mücadelesi. Şimdi Galatasaray'a baktığımız zaman arkadaşlar Galatasaray bu ligin zaten çok çok üstünde bir takım. Yani kadro kalitesi olarak gerçekten çok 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 üstte bir takım ve takımın şöyle bir avantajı var. Abi takımdaki çoğu oyuncu yaklaşık üç sezondur birlikte oynuyorlar zaten. Yani bu sene öyle çok bir transfer yaparak girmediler. Ee, bir Sané alındı transferin ilk başında. Ondan sonra durgun bir transfer sezonu geçildi ki Osimhen'i hani transfer olarak saymamamız gerekiyor. Çünkü Osimhen zaten Galatasaray'ın oyuncusuydu. Geleceğini de hepimiz çok iyi biliyorduk. Onun dışında Rizespor'da da e, genelde Rizespor Galatasaray'a birazcık ters gelen bir takım. Yani ters terso davranabiliyor. Ama ben burada şu an bu kadro kalitesiyle bu ivme alınmışken, rüzgar arkaya alınmış, taraftar mutlu, işte Şampiyonlar Ligi kurası çekilmiş. Kurada da gerçekten zor takımlar da çekti. Yani oradan ben bir on bir puan toplayabileceğini düşünüyorum. Onun videosunu ayrı bir şekilde yapacağım zaten.
Hazır bu rüzgar varken ben burada Galatasaray'ın tökezleyebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Benim burada ideal tercihim, ben ilk yarıdan bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Hani bu maç çok fazla gole gitmeyebilir. Hani dörtler beşler gelmeyebilir. Ama ben burada sonuç olarak Galatasaray'ın ilk yarıyı önde kapatmasını bekliyorum. Hatta ilk yarıyı bir sıfırla kapatıp maç iki sıfır bitebilir. Yani üstte çok abanmamanız gereken bir mücadele. Zaten bir kırk iki güzel bir oran açılmış. Değerlendirmek isteyen herkes değerlendirebilir. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, cumartesi gününün son maçı arkadaşlar. Toulouse'la Paris Saint-Germain mücadelesi. Şimdi Paris Saint-Germain'de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Paris Saint-Germain takım olarak Fransa Lig biri umursamıyor. Yani Fransa Lig biri zaten her türlü kazanacaklarını biliyorlar. Ee, Toulouse kontra atak oynayan, iyi kontra atan, yani kontra bulduğu zaman da gerçekten değerlendirebilen bir takım. Paris'in ilk maçını izledim Angers'la. Yani bir sıfıra dümdüz yattı. İşte kırk beşte e, Dembele penaltı falan kaçırıyor. Böyle saçma saçma topa vuruyorlar. Yani kalenin dibinde üç kere daha çalım atmaya çalışıyor Barcola falan. Öyle birazcık e, şey var. Konsantrasyon bozukluğu var Paris, Paris Saint-Germain'de. Benim burada ideal tercihim arkadaşlar, ben bir handikaplı bir Paris Saint-Germain galibiyeti bekliyorum. Şurada gördüğünüz gibi handikaplı maç sonucu, yani Toulouse'a bir handikap verip Toulouse'un maça bir sıfır başladığını düşünürsek ben en az iki fark atarak kazanacağını söylüyorum. Yani iki bir işimize yaramaz. iki sıfır olabilir. üç bir olabilir. Ya Toulouse'dan çok gol beklemiyorum açıkçası. Çünkü P S G'nin gerçek olarak savunması çok sert, çok katı bir savunma. Ee, rahat da gol atabilecek bir takım. Toulouse hani kontradan belki atabilir. Atabilirse de zaten Paris fazlasıyla cevabını verecektir diye düşünüyorum. bir elli yedi oran gibi güzel bir oran açmışlar. İdeal tercihimdir. Handikaplı maç sonucu iki arkadaşlar. Değerlenecek herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Evet. Cumartesi günü otuz Ağustos'un maçları bu şekilde arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Hani bir sıkıntı olduysa kusura bakmayın tekrardan. Dediğim gibi bu süreçte şu an yapılanma sürecinde olduğumuz için sizlerin bize verdiğiniz destek bizim için gerçekten çok mükemmel bir mükafat oluyor. Ee, daha azimli çalışabiliyoruz. Şu an çünkü yaptığım, yapmaya çalıştığımız yapılanma arkadaşlar çok kolay bir şey değil. Yani dört beş platformda çok aktif olarak çalışabileceğimiz, aktif olarak gece gündüz çalışmamız gereken bir platform var ortada. Ee, bu projeyi hep beraber ben hayata geçirebileceğimizi düşünüyorum. Hani sizler de otururken oyun videolarını izleyin. İşte ne bileyim canın sıkılıyor aç belgeseli izle gibi e, bir isteğim var. Umarım bunu yaparız. Yapacağımızı düşünüyorum ben. Ama bu süreçte verdiğiniz destekler gerçekten çok önemli. Yorumlara hiç yoktan bir kendi fikrinizi, bir teşekkürünüzü eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese değerlendirecek bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.